Sosyal medya kullanımından şimdi ben şimdi sosyal medya işi yapıyoruz şu an aslında.
Hı. Tamam.
Şimdi YouTube haricindeki Instagram, yani kendi özelimi paylaştığım yerlerde kullanmak bana çok artık ters mi geliyor diyeyim. Ters zaten yıllardır biz kendimi ben sen de ben de bildim bileli sosyal medya kullanamıyoruz yani. Öyle bir amacım yok yani, gütmüyorum.
Yok. Ben işte YouTube işine girdiğimden beri 2 aydır kullanıyorum.
Aynen.
Onda da doğru kullandığıma inanmıyorum yani. Çünkü insanlar hep güzel şeyler paylaşıyor. Ben kendi girip paylaştıklarıma bakıyorum. Ne kadar aptal saptal şey yani.
Evet.
Mesela bugün bir tane video çekmeye çalıştım. Çekemedim mesela. Orada küfür ediyorum. Oturdum onu paylaştım mesela.
Evet.
Ya da ne bileyim sesim mesela normalde çok kötü benim sesim. Gerçekten çok kötü. Şarkı söyleyeyim. Mesela şarkı atıyorum.
Evet.
Öyle bir gerçek ses diye bir profil bile oluşturdum yani orada. Girdiğin zaman dersin ki ya bak sese bak amına koyayım.
<laughs> Sen ne yapıyorsun ya dersin.
Ha, ama hoşuma gidiyor yani.
Evet.
Benim hoşuma gidiyor.
Ve şey oldu bende. Yani böyle oturdum. Hani fotoğraf çektim. Kendim fotoğraf çektim. Fotoğrafı atarken şey oluyor yani, buramı düzelteyim mi? İşte şuramı düzelteyim mi şimdi? Ama baktığın zaman ben oyum ya. O düzeltmeden önceki haliyim. Buna böyle kafamı taktım bilmiyorum. Bundan artık nefret ya nefret demeyeyim de hoşlanmamadığımı anladım yani. Sadece kendi özel şey durumumda. Mesela burada konuşuyorum. Neden yakışıklı olmaya çalışayım ya? Ben burada anlatıyorum, onlar dinler.
Yani.
Onlar benim kişiliğimi sevsin, tipimi sevsin diye bir şey yapmıyoruz burada.
Tipimi de sevsinler de kişiliğimi de sevsinler.
Sevsinler canım. Sevilmeyecek de değil zaten. <laughs> Neyse.
Sevin beni, sevin. Beni kucaklayın arkadaşlar.
Ama Instagram konusunda mesela bilmiyorum yani, ben böyle düşünüyorum. Çünkü kaygı oluşuyor, anladın mı kendine? Saçım böyle çıkmış, burnum böyle çıkmış.
Ne kaygı olacak be. Herkes güzel pozlarını paylaşıyor. Bak benim, bak amına koyayım bizim şeylere.
Yok güzel değil yani orada.
Güzel değil yani. Çat çekiyorum ben atıyorum. Çat çekiyorum atıyorum. Bakmıyorum ki amına koyarım. Beni bilen biliyor zaten.
Yani.
Bilmeyen de açsın videolardan izlesin ya da ne bileyim.
<laughs> Aynen.
Yazsın bana özelden güzel bir fotoğraf at desin. Ben ona şahsi olarak güzel bir fotoğraf atayım yani.
Dünyanın en güzel fotoğrafını atalım.
Ama yarında Instagram'da güzel gözüksem ne olur, gözükmesem ne olur. Ama insanlar bunu çok önemsiyor yani.
<laughs> Önemsiyor evet.
Ya bak yemin ediyorum bazı profiller var.
Genel olarak bütün dünya bunu önemsiyor.
Attığı fotoğraflar zaten hep çok özenle çekilmiş. Bir de duvara girdiğin zaman duvar da özel olarak bazı renklerle mesela uyumlu.
Uyumlu.
Amına o kadar ne lan bu amına koyayım.
Uyumlu. Onu odasını öyle tasarlayan insanlar var.
Instagram'ına göre.
Yani odasını giydiği kıyafetlerden fotoğraf çekersem şu onunla onu uydurmak için yaptıran insanlar var yani.
Aynen. Kafayı yemiştik yani bu. Benim işte o gün oğlum geçen gün birinin profiline girdik bir ona baktık sonra benimkine girdik baktık ya.
<laughs> Aynen aynen.
Amına koyayım şey gibi.
Farka bak. O da profil, benimki de profil.
Bu da profil yani.
Ve benim harbiden bak bizim Instagram hesaplarımız doğal zaten değil mi?
Ya benimki daha doğal yani Allah çarpsın. Ben ona inanıyorum.
Doğal.
Daha güzel.
Zaten daha doğal.
Yemin ederim daha güzel.
Ve Bizim Instagram profillerimiz dünyanın şeyi yani. Hani dünyanın en farklı profilleri, saçma profilleri yani.
Saçma. Farklı saçma yani.
Çok tamamen fotoğraf bir fotoğraf birbirinden uyumsuz.
Alakası yok.
Açıları artık şey, o benim hoşuma gitmiş, ben sadece atmışım onu o anda. <laughs> Yani onu genele yaymamışım. Bundan ne kadar beğeni gelir diye düşünen var abi bak. Bak hastalık, kaygı bu artık, bir kaygıya dönüyor yani.
Hastalık ama o ya. Beğeni hastalığı ya. Tabii canım ya. Saplantı ya. Yine özgüvensizlik yani. En güzel yanını orada gösteriyor.
Özgüvensizlik. Gerçekte o değil ama.
Orada beğenilme arzusu var yani. Sürekli beğenilmek, beğenilmek, beğenilmek. Beğenmeyin kardeşim ya. Beğenmeyin ya.
<laughs> Yani
Beğenmeyin yani.
şey var değil mi? Aynen bak, beğeni, çok beğeni ya.
Beğeni hastalık oğlum işte.
Beğeni hile, beğeni hileleri var ya. Takipçi hileleri var.
Takipçi hileleri var. Yani yapay bir de ona nasıl zevk alıyor onu da bilmiyorum.
Gerçek kişiler değil.
Hani gerçek takipçi olsa bir en azından evet daha tatmini yüksek olur da sahte bildirimi daha da kötü hissedersin yani.
Biliyorum bir de.
Biliyorsun yani amına koyayım.
<laughs> Şizofreni.
Hastalık yani mükemmel bir hastalık ya. Acilen tedavi olman lazım.
<laughs> Evet.
Acilen.
Çok basit bir şey gibi gözüküyor. Baktığın zaman bir telefondaki bir uygulamadan bir durum yani.
Bak hiç basit değil amcaoğlu.
Ama sen bunu artık içselleştirmişsin yani ve biliyorsun.
Hiç basit değil. Oğlum insanlar oğlum yine bir kız arkadaşımla şeye gittik biler tatile.
Ha.
Onun da bir kız arkadaşı var yanında. Sana yemin ederim bak. Kız var ya bir dur bak bir pozisyonla birader belki 100 tane 150 tane fotoğraf çekiliyor. Başka bir yere gidiyor orada 150 tane. Böyle bakıyorlar hepsi aynı.
A pozlar mozlar.
Bak yemin ederim hepsi aynı.
Şaka yapıyorum.
Ama onların içinden işte seçiyorlar yani onun bak aynı pozu 100 tane çekiliyor.
Ya aynı.
Böyle anladın milim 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 kafasını çeviriyor mesela böyle.
Anladım.
İşte milim milim kolunu çeviriyor tak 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 100 tane 150 tane aynı yerde aynı şekilde poz veriyor.
Allah Allah.
Bence hepsi aynı. Oturup onun içinde seçiyorlar bir de onları şopluyorlar. Allah belanızı versin. Oturun orada iki tane bira için bakın dalganıza.
Muhabbet edin.
Yani 2,5 saat fotoğraf çekinden sikeyim öyle tatilin amına koyayım.
Ne lan bu amına koyayım ya? Bu ne? Bu ne amına koyayım?
Tatile gitmişim amına koyayım. Zaten birini atmak zorunda değilim yani. Göstermek zorunda değilim. İki. Otururum biramı içerim. Hadi içmiyorsam otururum takılırım. İki denize bakarım amına koyayım. Ne bileyim kalkar siktir olur giderim amına koyayım.
Ulan işte az önce dedin ya işte ben tatile gitmişim size ne günü.
Ya.
Bunu zaten adamlar göstermek için atıyorlar.
Ya fotoğraf çekil. Ama anı olsun diye 3-5 tane çekilirsin atarsın bir yere.
Ne olur biliyor musun?
Tamam amına koyayım. Bitti.
Yani sen orada fotoğraf çekilip de bir fotoğrafı şey için atayım da görsünler kafasında çekilirsen zaten beğenemezsin o fotoğrafı.
Anı kalır sana. Yani. Adam bir de sanki amına salak manken amına koyayım.
O fotoğrafı beğenemezsin.
Zaten mal belli birader. Mal belli yani anladın mı?
<laughs>
Hani sen 150 değil 2000, 2150 tane de çekilsen 3 milyon 150 de çekilsen hani mal o yani anladın mı? Neyi uğraşıyorsun?
Hani bundan başka bir şey çıkmaz artık.
Çıkmaz babacığım ya.
Çıkmaz yani kardeşim.
Çıkmaz ya. Çıkmaz yani. Ama bazıları da mesela Makyaj da acayip değişiyor. Olmuştur yani. Kadınla konuşuyorsun. Allah'ım diyorsun ya bu ne ya? Victoria's Secret mankenin yanına bir gidiyorsun Allah aşkına şey gibi yani. Hatice abla.
Hatta <laughs>
Yani öyle bir tip yani. Hayal kırıklığı. Biz bir kere kaçmıştık yani arkadaşımla. Kaçmıştık. Yemin ediyorum konuşuyoruz. Ama ben zaten direkt belli ediyorum bir de.
mod düşüklüğü direkt yaşanıyor yani.
Mod düşüklüğü değil.
Evet.
Ben direkt selamünaleyküm aleykümselam yani bay bay yani. Abi direkt şey yaparım yani rencide edici şekilde böyle yani belli ederim yani. Uuu derim.
Bu bence dünyanın en güzel şeyi. Açık yani.
Ya da böyle daha böyle gel bir dakika derim ya Allah aşkına bir gel derim ona böyle yaparım.
<laughs> Ne?
Sen derim utanmıyor musun ya? <laughs> Sen derim utanmıyor musun? Ben sana derim bir haftamı ayarlamışım. Ben bir haftamı sana heba etmişim seni ayarlayacağım diye.
Parmaklarımı yormuşum sana yazacağım diye.
Parmaklarımı yormuşum sana mesaj atmışım.
Güvenmişim.
Ha, sen bana bunu mu yaptın derim.
<laughs> Sana güvenmişim.
Puh senin derim Allah belanı versin karı gibi. Kalk derim.
Sen bu telefonu al. Al bu da para. Hadi.
Para ne parası lan? O bana para verdi.
Ne parası?
Benim zamanımı çaldı birader.
Aynen aynen. Hadi siktir git şimdi buradan ya da ben gidiyorum hadi.
Ha, hadi ben giderim yani.
Gidilir.
Ha. İnsanlar çirkin olabilir yani. Ben onun kafasında değilim. Çirkin olsun veya güzel olsun. Kandırmanın karşıtıyım yani ben.
Neden kendini farklı bir görünüşte yansıtıyorsun ki orada?
Tabii. Karı bir koyuyor amına. Yok belinde Photoshop, götünü çıkarttırıyor, memelerini büyütüyor, suratına kemik ekliyor, yok burnunu küçülttürüyor.
Şuna saygılıyım bak.
Ben saygılı değilim.
Göğüsleri hayır.
Hepsi
Göğüsleri ona ben de saygılı değilim ama ben büyük göğüsler istiyorum ya da büyük popo istiyorum ya da daha güzel bir burun istiyorum deyip de bunu ha yaptırsın.
Tam gitsin estetik yaptırsın.
O zaman o olur.
Beni kandırmasın sosyal medyada.
Ha o olur o zaman zaten.
Tabii.
Ama bu senin dediğin artık dolandırıcılık yani bu artık.
Tabii canım ya.
Böyle para kazanıyorlar.
Sen beni kandırıyorsun, kandırıyor yani.
<laughs>
Beni kandırıyorsun. Ben çok nefret ediyorum bundan.
Evet. Kız arkadaşlarının saçını tarayan erkek. Ben taramadım hiç. Bilmiyorum.
Ben bir kişinin tarıyordum yani sürekli.
Taradım yani. <laughs>
Evet. Ve gerçekten çok zevk. Aslında şöyle oldu. O bana birkaç kere de bunu sordu yani. Tarar mısın, tarar mısın, tarar mısın? Ben hiç şey hoşuma gideceğini düşünmedim açıkçası. Tarar mısın demiyordu. Saçlarımı tara, saçlarımı tara diyordu. Tarar mısın değil.
Tara.
Tara, saçlarımı tara.
O tara dedik ya sen daha çok şey olup da tamam tararım.
Evet, ben taramıyordum. Bir gün de tam tersine otururken geldi. İşte saçları ıslak.
Saçlarımı tararım. Tara.
Hayır demedi işte.
Ha.
Duruyordu, aldı tarağı. Ver dedim ben tarayayım. Aldım böyle taradım. O zaman çok hoşuma gitmişti yani.
Hmm.
Bayağı hoşuma gitmişti.
Duygusu güzel yani.
Evet, duygusu güzel yani. O yine kişiyle kaynaklanıyor artık.
Kişiyle yani muhakkak.
Ama aldığım duygu çok iyiydi yani.
Anladım.
Bayağı iyiydi.
Kız arkadaşının
Sonra şey edindim yani onu. Her saç taranacağında oturdum gel dedim ben hemen tarayayım yani, anladın mı?
sana tarardın. Aynen. O da zaten onu beklermiş muhtemelen.
Böyle havluyu seriyorum. Çok güzel bir de havluyu seriyorum böyle. Alıyorum böyle. Vıcıt vıcıt ilk uçları açıyorum. Aynen aynen. Allah tabii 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 öğretti bir de bana.
Allah Allah.
Tutuyorum böyle ilk uçları tık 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 açıyor.
Sistemi var yani onun da bir.
Öyleymiş yani oğlum. Yukarıdan çekince dolanıyor, gelmiyor saç.
Kilit oluyor değil mi?
Kafası acıyor, bağırıyor. Tabii tutuyorum böyle sımsıkı altları ilk böyle yapıyorsun, açıyorsun.
<laughs> Açıyorsun altlardan.
Sonra bir üst kademe, en son üstten böyle çat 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 çat.
En güzeli şey mi böyle üstten?
Aynen, en son artık şey oluyor. Dümdüz üstten böyle bir alıyor.
Aynen. Pürüzsüz, kusursuz bir şekilde.
Aynen. Aynen. Ok.
Güzel bir his veriyor olabilir.
Aynen.
Denemek lazım.
Saçlarını taratmak isteyen beni arasın. <laughs> Bu işte de profesyonelim yani.
Ben de tarayacağım. Ben de tarayacağım artık. Tarayacağım.
Tara.
Ben hiç saç taratmadım ama çok saçlarım şey yani. Sevmiyorum aslında ama böyle durup durup böyle işte böyle yatarken saçlarımla oynamasını böyle seviyorum yani.
Onu ben de seviyorum. Kedi gibi olurum ben.
Evet, evet.
Ben kaşınmayı çok seviyorum.
Mayışırım yani.
Hemen yani girerim böyle kedi gibi.
Aynen sen. Şöyle değil mi?
Kaşısana beni şuralarımı şuralarımı şuralarımı.
Şöyle şöyle.
Aynen aynen. Şuralarımı kaşısana. Şuramı kaşısana. Bacağımı kaşısana. Allah ya tam bir şeyim yani.
Şey yani temastan hoşlanırım yani. Temas hoşlanırım.
Tabii. Diyor ama ben dışarıda mesela şeyim yani. Tam bir maço erkek böyle sert şey. Evde kedi.
Kedi. Cat.
Ya aşkım ya.
Miau.
Şuralarımı kaşısana. Kaşır mısın?
<laughs>
Yemin ederim aynı böyleyim bak. Yani şuralarımı kaşır mısın ya?
Dışarıda aslan, evde kedi.
Ya evde nasıl dışarıda nasıl?
Bu olay böyle güzeldir zaten.
Abi dışarıda var ya pitbull köpeği gibi. Ama eve bir girdim mi kapıdan aynen kapıda ayağımı eşeğe sokuyorum.
Evet. Dışarıda da
Konuşmam bile değişiyor. Ya aşkım ya şuralarımı kaşısana. Çok seviyorum onu demeyi. Şuralarımı da kaşı, şuralarımı da kaşı.
evet. Hatta şöyle bir şey gördüm ben sanki ya. Dışarıda aslan, evde kedi olup kedi olan erkek ve dışarıda oturaklı, içeride evde kaşarımsı kız erkek ilişkisi uyumluluğu gibi mesela.
Hmm,
Tam olarak istediğim şey olabilir yani. Dışarıda böyle oturaklı ne yapması hiç beni konuşturtmayacak yani. Bilecek ne yapması gerektiğini ama içeride her şeyi.
tabii. Tamam.
İçeride dinozor gibi olabilir yani.
Yani aslında şey değil de mesela bir olay varsa dışarıda mesela şey olması lazım. Benim için. Hani ben dönüp baktığım zaman benim gözümden şey demesi lazım. Tamam evde konuşuruz. Şimdi Çağlar konuşsun yani. Evde ben onun ağzına sıçayım. Yani ben mesela evde benim ağzıma sıçabilir, her şeyi yapabilir yani dozajında.
Aynen.
Ama dışarıda mesela bir tartışma varsa ve ben büyümemesini istiyorsam ve insanlar varsa mesela baktığım gibi anlaması lazım yani. Şak.
Bakmıyorsa uzun uzun bakarsın böyle. Mesela ben de uzun uzun bakarım böyle hani artık anla.
Yok bir kere bakmamın yetmesi lazım yani. Hani şöyle bir şey veririm yani. Yeter. Evde konuşuruz. Sana onu benden anlaması lazım. Ben bunu dememem bile lazım.
Evet dememen lazım. Onun ikiniz arasında bir olum bir geliştirdiğiniz bir şey olacak ki orada sırıtılmayacak.
Aynen.
Çünkü dışarıda şöyle bir durum da oluyor. Ben yaşamadım da en azından yakın arkadaşımdan gördüğüm zaman bir tartışmaya girmeden şöyle oluyor. Ben de anlıyorum. Sus artık bak, sus sus. O da diyor ki öyle olmaz yani.
Yok sus. Öyle çok şey ya. Sus olmayacak yani. Döneceğim bakacaksın.
Direkt. Net ve keskin.
O da tamam gibi bakacak sana. Yani o anlaşıyorsun ya. Tamam gibi bakacak. Ondan sonra evde detaylıca istersen kavga et, kır dök.
Evet.
Ama dışarıda öyle olmalı yani.
Evet. Uyum bu olmalı.
Evet, o olmalı yani.
Güzel. Bence çok da iyi bir uyum yani.
Bence de. Olması gereken benim için bu.
Evet. Keyfinin olmadığı günlerde ne yaparsın?
Ne yaparım?
Sadece otururum şurada.
Hı.
Kahvemi alırım.
Susarım.
Susarım.
Düşünürüm.
Sigara içerim.
Evet, düşünürüm yani.
Artık keyfimin olmadığı günlerde alkol de içmiyorum.
Evet. Biz alkolü bıraktık ya.
Bıraktık ya.
Biz alkolü harbiden bıraktık.
Yani gerçekten keyfimin olmadığını, keyfimin olmamasının keyfini çıkarıyorum diyebilirim.
Evet.
Çünkü hani diyordun ya, keyfinin olmadığını da keyfinden alman lazım.
Yaşanması gereken bir olay.
Ve para kazanacağın zevklerin edinmesi lazım <laughs> yani.
Evet.
Bak nerede işte böyle oluyor konu sapması.
Nereden nereye?
Nereden nereye geçiyoruz? Keyfini sen ne yaparsın keyfinin olmadığını? Benimle aynı şey yaparsın sen de.
Ama ben de aynı şey yaparım. Ben düşünürüm yani. Genel olarak düşün.
Sen her modda düşünüyorsun.
Evet, ben her modda düşünüyorum. Benim öyle pis bir huyum var, evet.
Sen onu geliştirmişsin abi.
Ben mesela bir ortamda böyle konuşuyoruz. Birine bir şey anlatıyorum. Karşıdaki bana anlatıyor. Mesela ben karşıdakini dinlemiyorum yani genel olarak. Dinliyorum. Değil mi?
Önemli kısmına çat kulağı açıyorsun.
Aynen, önemli kısmında dinliyorum. Önemli kısmında tak kapatıyorum. Açıyorum kapatıyorum. Açıyorum kapatıyorum. İşte mesela şey oluyor. İş yerimde mesela bir geçenlerde oldu işte, anlatmışımdır belki. Belki videoda bile anlatmış olabilirim. Hatırlamıyorum. Bir olay konuşuluyor. Ben de olaya dahilim. Konuşuldu, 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 konuşuldu. Oradan çıktık. Sonra bir abim var, o geldi dedi işte. O konuyla ilgili bana bir şey söyledi. Ben hatırlamıyorum. Otomatikman dinlememişim yani onu. Ben diyorum abi ben hatırlamıyorum.
Ha bana söyledin geçen.
Ben diyorum bilmiyorum ki diyorum ne konuştun.
Ha.
Nasıl diyor, orada sen de vardın diyorum. Sen de konuştun ya diyor. Vallahi dedim, bilmiyorum yani.
Yoksun orada o an.
Yokum orada.
Ruhen yoksun.
Evet.
Ben almıyorsun onu oradan içeri.
Bazen işte mal götürüyor mesela yine bir abimle. Abim sürekli diyor oğlum neyin var neyin var, bir şey mi oldu? Ben böyle modum düşük gibi ama aslında modum düşük değil işte. O an bir şey düşünüyorum ve bana yandan bir şey soruyor, ben onu dinlemiyorum. Sonra dönüyorum bir şey anlatıyor. Ama bu kötü amaçla yapılan bir şey değil yani.
Aynen.
Beynim otomatikman vışt.
Sensörleri kapatıyor.
Aynen kapatıyor yani.
İçe dönüyor bir. Sensörler içe dönüyor.
Evet, içe dönüyor. Ama düşünüyorum yani, tasarlıyorum, kuruyorum kafamda.
Aynen. Senin kafan kapalı bir cezaevi gibi.
Evet.
Şak kaçmasınlar diye sensörler açık, şak kapalı içeriye dönük.
Kapanıyor. Fişt, fişt yani. Öyle böyle şöyle yapacak bir şey yok yani. Bakın dalganıza.
Yaş ilerledikçe evlerin botanik bahçeye dönmesi.
Ben anlamıyorum ya.
Bizim ev.
Bizim bahçe, bizimki artık ultra birader. Annemler müstakil evde yaşıyor.
Evet.
Etrafı böyle bahçeli. Git bizim oraya, bulamayacağın, yani bulamayacağın hiçbir şey yok birader.
Bitki.
Meyvesinden sebzesine, çiçek çeşitleri bilmem ne, bir gir harbiden botanik bir bahçe yani, acayip bir yer olmuş yani.
Evet. Evet. Evet.
Annem çok seviyor.
Evet.
Eksin bitsin yani.
Evet. Aynen öyle mesela. Annem de şu an çalışıyor mesela. Ne diyor, emekli olacağım diyor, gideceğim diyor. Mersin'e duracağım, oradaki evde duracağım diyor. Bakacağım orada diyor, uğraşacağım diyor.
Neden?
Niye böyle bir kafaya bürünüyorlar ben bilmiyorum.
Ama yaşlılığın genel olayı bu yani.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Bitkilere de çok fazla yüklenmiş insanlar da var mesela. Onlar zevk alan, onun bitkilerle konuşan insanlar var biliyor musun?
Tamam var. Normalde bundan zevk alan insan var da. Ama yaşlandıkça bu sevgi artıyor yani.
Neden bu yaşlanınca artıyor?
Daha çok gidiliyor o tarafa doğru.
Çözemeyiz, yaşlanmadan bilemeyiz bunu galiba.
Yaşlanmadan bilemeyiz. Ama ben
Ya da buraya bir tane artı 45-50 binli getirip konuşturmak lazım.
getirelim. Getirelim. Kimi getirelim buraya?
Getirelim.
Getirelim anlasın. Yaşlılıktan bahsetsin bize.
Adam 50 yaşında ama adamın ruhu 16-17, ben sana söyleyeyim yani.
27.
16-17 yok biliyorum.
16, 16, 17.
Harbiden 16-17 yani.
Aynen. Getirelim.